Ekranda sürtünmesiz bir yüzey üzerinde yeşil bir küpe doğru yuvarlanmakta olan pembe bir top görüyorsunuz. Pembe top yeşil küpe çarptığında yeşil küpe bir kuvvet uygulayacak ve küp hızlanmaya başlayacak. Newton'un üçüncü yasasına göre pembe topun yeşil küpe uyguladığı kuvvetin yeşil küpün pembe topa uyguladığı kuvvete eşit ancak zıt yönde olması gerekir. Bu durumda yeşil küp bir miktar momentum kazanır ancak pembe top da bir miktar momentum kaybeder. İşin ilginç yanı yeşil küpün kazandığı momentum pembe topun kaybettiği momentuma eşittir. Başka bir deyişle yeşil küp eğer sağa doğru üç birimlik bir momentum kazandıysa pembe topun da sağa doğru üç birimlik momentum kaybetmiş olması gerekir. Bu durumun cisimlerin kütlelerinden ya da başlangıçtaki hareket yönlerinden bağımsız olduğunu da eklemek istiyorum. Ancak çarpıştıklarında iki cisim momentumlarındaki değişim eşit fakat zıt yönlü olmalıdır. Momentumun en sevdiğim özelliği de bu. Birinin kazandığı momentum diğerinin kaybettiği momentuma eşittir. Peki nasıl oluyor da bu mümkün oluyor? Öncelikle kuvvetlere değinelim. Cisimlere etkiyen kuvvetler eşit ve zıt yönlüdür. İlgi çekici bir şey daha söyleyeceğim. Temas içinde bulundukları sürenin de eşit olması gerek. Neden diyecek olursanız aslında düz mantık. Cisimlerin biri teması kestiğinde diğerinin de teması kesilmiş olur da ondan. Fizikte kuvvet çarpı zaman impuls ya da itme olarak tanımlanır ve bu momentumdaki değişime eşittir. Yeşil küpün ne kadar momentum kazandığını bulmak isterseniz, üzerine etkiyen kuvvetle zamanı çarptığınızda yeşil küpün momentumundaki değişimi bulabilirsiniz. Bu pembe top için de geçerli. Kuvvetin geriye doğru olduğunu görüyorsunuz, değil mi? Diğer impulsın tam zıttı olacak şekilde. Kütlesinden ya da ne kadar hızlı olduğundan bağımsız olarak pembe topun ya da yeşil küpün momentumundaki değişimlerin Newton'un yasasına bağlı olarak eşit ve zıt yönlü olmaları gerekir. Söylemek istediğimi bir kere daha açık bir şekilde ifade etmek istiyorum. Momentumun grafiğini çizecek olursak, pembe top bir miktar momentumla harekete başladı ve eğer sürtünme ya da bir direnç söz konusu değilse momentum çarpışmaya kadar sabit kalır. Ama çarpıştıklarında pembe top momentum kaybeder. Bu nedenle burası biraz aşağıya iner ve sonrasında yine sabit olacak şekilde devam eder. Yeşil küpe gelince başlangıçtaki momentumu sıfırdı. Başka bir deyişle duruyordu. Çarpma sırasında biraz momentum kazanacak. Bu nedenle de momentumda bu şekilde bir sıçrama göreceğiz. Ama sonrasında bu da sabit olarak devam edecek.
Bu iki sıçramanın aslında eşit olduğunu anlatmak istiyorum. Pembe top eğer dört birimlik momentum kaybettiyse yeşil küp dört birimlik momentum kazanmıştır. Bunun pek de önemli olmadığını düşünebilirsiniz ama aslında çok önemli. Toplam momentumun grafiğini çizecek olursak, toplam momentum ki bu başlangıçta sadece pembe toptan ileri geliyor, bu seviyede sabit kalır. Momentum için çarpışmanın olmuş olmasının bir önemi yoktur. Evet, toplam momentum ne olduğundan bağımsız olarak sabit kalır. Momentumun korunumu işte bu anlamda önemli ve faydalı bir kavramdır. Bir sistemin başlangıçtaki toplam momentumu, sistemde bir çarpışma olsun ya da olmasın, sistemin sondaki toplam momentumuna eşittir. Bu, kuvvetlerin iç kuvvetler olduğu durum için geçerlidir. İç kuvvet derken, kuvvetlerin sistemdeki cisimler arasında kuvvetler olduğunu ve sisteme dışarıdan etkiyen bir kuvvet olmamasını anlatmaya çalışıyorum. İşte bu nedenle şu gördüğünüz soruyu çözerken son derece faydalı olacak bir eşitliktir ve bize zaman kazandırır. Çarpışma olan durumlarda elimizde olan kuvvetli silahlardan biri, ekranda gördüğünüz momentumun korunumu ilkesidir. Ancak sistemdeki toplam momentum aynı kalsa bile tek bir cismin momentumunun her zaman aynı kalmadığını aklınızdan çıkarmayın. Bu cisimler arasında bir momentum değişimi olabilir. Ancak momentumun korunumu bu değişimlerin eşit olduğu anlamına gelir. Biri beş kazanırsa diğeri beş kaybeder ve toplam her zaman aynı kalır. Bunun nasıl işlediğini de hemen göstermek istiyorum. Hem böylece konuyla ilgili sayısal bir fikriniz de olur. Pembe topun iki kilogram olduğunu ve başlangıçtaki hızının beş metre bölü saniye olduğunu düşünelim. Yeşil küpün kütlesi M olsun. Çarpışma sonrası pembe topun hızı dört metre bölü saniye olsun. Yeşil küpse hızlanmış ve sekiz metre bölü saniyelik bir hızla ilerliyor olsun. Bunu görünce burada bir şeylerin korunmuş olmasının mümkün olmadığını düşünmüş olabilirsiniz. Aklınızdan pembe topun hızı bir azaldı ancak yeşil küpün sekiz arttı diye geçmiş olabilir. Ancak burada söz konusu olanın hızın korunumu olmadığını unutmamalısınız. Biz momentumun korunumuyla ilgileniyoruz. Momentum m çarpı v'ye eşittir ve bir vektör olduğu için de yönü vardır. O yüzden hız korunmuyor, momentum korunuyor. Anlaştık mı? Bakın, başlangıçtaki toplam P'nin sondaki toplam P'ye eşit olduğunu söylemek istiyorum.
Pembe topun başlangıçta bir momentumu vardı. Kütlesinin iki kilogram olduğunu düşünelim. Hızı da beş metre bölü saniyeydi. Yeşil küpün ise başlangıçta momentumu yok. Bunun için de bunun pembe topun kütlesi iki kilogram, son hızı ise dört metre bölü saniye. Yeşil küpün momentum kazandığını söylemiştik. Bu yüzden, yani toplam momentumla ilgilendiğimiz için buna yeşil küpün momentumunu eklememiz gerek. Küpün kütlesi çarpı hızı, yani sekiz metre bölü saniye. Kolay bir işlemle karşı karşıyayız. Burada on birimlik bir momentum var. on kilogram çarpı metre bölü saniye. Topun son momentumu ise sekiz kilogram çarpı metre bölü saniyeye eşit. Bakın, buradan topun iki birimlik momentum kaybı olduğunu söylemek mümkün. Ve bu, yeşil küpün iki birimlik momentum kazanması anlamına gelir. Artı m çarpı sekiz metre bölü saniye yazıyorum. Momentumun korunumunun faydalı olduğunu söylememin nedeni de buydu. Evet, bunu kullanarak yeşil küpün kütlesinin ne olduğunu bulabiliriz. on eksi sekiz iki birim eder ve bu da yeşil küpün kazandığı momentuma eşit olacağı için ikiyi sekize böldüğümde yeşil küpün kütlesinin sıfır virgül yirmi beş kilogram olduğunu buluruz. sıfır virgül yirmi beş ile sekizi çarptığımızda iki elde ettiğimizin farkındasınız, öyle değil mi? iki birimlik momentum kazanıyor. Momentumun korunması da buradan ileri geliyor. Birinin kazandığı, diğerinin kaybettiğine eşit. Ve bu yüzden de bu eşitlik var. Peki bu eşitliğin geçerli olmadığı bir durum olabilir mi? Bu durumun ya da bu eşitliğin sistemdeki kuvvetlerin iç kuvvetler olduğunda geçerli olduğunu söylemiştim. Bu eşitliğin olmamasının yolu dış kuvvetleri olaya dahil etmektir. Peki bu tam olarak ne anlama geliyor? Top ve küpün ekranda gördüğünüz gibi bir rampada olduklarını varsayalım. Yüzey eğimli bir yüzey olduğu için yerçekiminin dış kuvvetler olarak davranacağını söyleyebiliriz. Eğimin otuz derece olduğunu düşünelim. Topun ve küpün toplam momentumunun grafiğini çizecek olursak, az önceki gibi yatay bir doğrudan bahsedemeyiz. Evet, şöyle bir grafik elde edemeyiz. Dış kuvvetler olmadığında böyle bir grafik elde etmiştik. Ancak bu defa eğimli bir doğru göreceğiz. Yerçekimi topu ve küpü aşağı doğru çeker. Bunun pozitif olduğunu varsayalım. Momentumu bu rampaya paralel olan yönde ölçüyorsak bu yönde arttığını görürüz. Bunun nedeni dış kuvvetin de bu yönde etkimesidir. Peki bu artış ne kadarlık bir artıştır? Toplam momentumdaki değişimin ne olduğunu öğrenmek ister misiniz?
Duruma impulsu bularak yaklaşabiliriz. İmpulsun kuvvet çarpı zaman olduğunu biliyoruz. Bunun bir saniyede gerçekleştiğini ve bunların bir önceki örnekte cisimlerle aynı olduklarını varsayalım. Örneğin bunun kütlesi iki, bununki sıfır virgül yirmi beş kilogram olacak. Buna bağlı olarak rampadan aşağı doğru olan kuvveti M G çarpı sinüs teta olarak bulabiliriz. Bu paralel yön boyunca etkiyen kuvveti bulalım. M ne olacak? Sistemin toplam kütlesi yani iki virgül yirmi beş kilogram çarpı G yani dokuz virgül sekiz metre bölü saniye kare çarpı sinüs otuz. Bu rampa yönünde momentumdaki değişimin ne olduğunu bulmak için otuz derecenin sinüsünü kullanmamız gerekir. Yerçekiminin paralel yöndeki bileşeni M G çarpı sinüs otuza eşittir. Evet, rampaya paralel olan kuvvet bu şekilde. Bu bize momentumdaki paralel değişimi verecek. Zaman da bir saniyeydi. Çarpalım. Buradan on bir birimlik bir momentum elde ediyoruz. Evet, sistem on bir birimlik bir momentum kazanacak. Bu momentumu hangi cismin kazanacağını bilmiyoruz. Sistemi bir bütün olarak bir saniye boyunca izlediğimizde, ki sistemin bu sürtünmesiz rampa üzerinde olduğunu bir kere daha hatırlatayım, momentumun arttığını görürüz. Dışarıdan etkiyen bir kuvvetin olması sistemin momentumunu değiştiriyor. Bu videoda anlattıklarımı özetlemem gerekirse, sisteme dışarıdan etkiyen kuvvet olmaması durumunda, başlangıçtaki toplam momentum sondaki toplam momentuma eşit olur. P eşittir M V formülünü kullanarak cisimlerin momentumlarını ayrı ayrı hesaplar ve toplarsak istediğimiz şeyi hesaplayabiliriz. Dışarıdan etkiyen bir kuvvet olması durumundaysa sistemin ne kadar momentum kazandığını ya da kaybettiğini hesaplayabiliriz. Dış kuvvetle kuvvetin etkilediği süreyi çarparak sistemin momentumundaki değişiminin ne kadar olduğunu bulabiliriz.